Merhaba, ben Berkant, yirmi yaşındayım. Aslında futbolcuyum, on sekiz yaşına kadar futbol oynadım. Ee, Galatasaray'ın futbol okulunda başladım. Oradan Dikilitaş'a transfer oldum ve son altı senem Sarıyer'de geçti. Ee, beni daha çok öğrenmek isterseniz kim olduğumu Google'a Enver Berkant Topal yazarak görebilirsiniz. Maçkolik'te çıkarım, T F F'de çıkarım. Basketbola ilgili, ilgim Kobe'nin emeklilik maçıyla başladı. Çok hoşuma gitmişti ona bu kadar değer verilmesi, saygı gösterilmesi. Sonra bir gün okulda beden eğitimi dersinde yıldız oynarken hoca beni çağırdı. Eksik vardı, iki kişilerdi. Gittim ve on iki tane serbest atış üst üste soktum. Ertesi sene hoca biraz daha güçlen, okul takımına alayım seni dedi. onuncu sınıfta okul takımına girdim. on birinci sınıfta kaptan oldum. on ikinci sınıfta ön çapraz bağlarım koptuğu için hem futbolu bırakmak zorunda kaldım hem de okul takımında oynayamadım. Sakatlığımı atlatmam altı ay sürdü. Şu an yüzde yüzümde değilim, hala antrenmanlara devam ediyorum. Bu kanalda futbol, basketbol ve vücut geliştirmeyi harmanlayarak, e, güzel içerikler çıkaracağımızı düşünüyorum. Takipte kalın.